Allah sağ olsun, Sayın Valimiz zamanında buraya çok uğraştı bir turizm köyü olma adına ki çok da yol kat edildi. İşte bir çok güzel bir cam seyir terası yapıldı. Diyebilirim ki bütün Niğde buraya geliyor şu anda. İçerinin restoresi bitti. Orasını da hazırladık. Şu anda bitmiş bir halde. Orada da mesela bir üst katında bir kütüphanemiz olacak. Bir müze bölümümüz olacak. Bir de ibadet etmek isteyen vatandaş gelip burada ibadetini de yapacak. Yani günlük burada 30-40 kişi kapıda bekliyordu içeriye girmek için. Vali Bey de bunu görünce dedi açın vatandaş sebeplensin, görsün dedi. Öylece açıldı. Günlük herhalde bir 2000-3000 kişi şu anda geliyor ama yazın yani 8-10'a çıkar burası.